Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz Part 1'in devam niteliğinde olacak. Part 1 maalesef biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Elimden geldiğince detaylandırmaya çalıştım. Bu seferki partta ayarlar, tuş atamaları, oyun içi yapabileceğiniz hareketleri göstereceğim. Bu şekilde kendinizi daha da geliştirmiş olacaksınız. O zaman hemen ayarlarımıza geçelim. Buradaki gördüğünüz bütün ayar sekmelerini tek tek gireceğim. Tavsiye ettiğim, etmediğim şeyleri söyleyeceğim, göstereceğim size, merak etmeyin. Siz normalde oto paraşütü açık bir şekilde oynuyorsunuz. Bunu Warfare tarafı için, operasyon tarafında bu yok. Warfare tarafında kapatabiliyorsunuz. Bence kapatın. Neden kapatın? Çünkü siz belli bir yükseklikteyken otomatik paraşüt açıyor veya siz böyle bir engelin üzerinden uçuyorken bile otomatik paraşüt açıyor ve benim bu başıma çok geldi. Fazla rahatsız etti beni. Bence kapatın. Size tavsiyem kapatmanız. Hit color. Ben pembe kullanıyorum. Benim için daha iyi. Dumanların arasında adamları görmek, vurmadığımı anlamak benim için daha iyi. Bu size tamamen size kalmış. İsterseniz yeşil yapın, isterseniz sarı yapın, isterseniz mavi yapın ya da kırmızı da bırakabilirsiniz. Ben pembe kullanıyorum. Mouse sensitivity'm 4. Eğer benim ayarlarımı kullanmak istiyorsanız DPI'm 2000 yapabilirsiniz. Şuradaki gördüğünüz Invert Aircraft Vertical Input sizin uçan araçlarınızın ters bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Yani siz mouse'u yukarı ittiğiniz zaman aşağı gideceksiniz veya aşağı çektiğiniz zaman yukarı gideceksiniz. Yani burnunuz yukarı kalkacak veya aşağı inecek. Ters bir şekilde işliyor. Bu tamamen size kalmış. Ben bu şekilde alıştım. Kendime göre sensler yaptım ama bence size tavsiyem kendiniz deneyip yapmanız daha sağlıklı olur. Tuş atamalarım. Prone tuşumu değiştirdim. Size normalde bu Z. Ben V kullanıyorum. Bunun sebebini size ileride açıklayacağım. Hem parmağım daha yakın olduğu için hem de daha pratik olduğu için. Dive only tuşu sizin ileriye bir şekilde dive yapmanızı sağlıyor. Bu sizde atanmamış bir şekilde geliyor. Buna tuş atamanız gerekiyor yapabilmeniz için. Ben CTRL'de kullanıyorum. Left lean peek, right lean peek bu sizin sağa ve sola yatmanızı sağlıyor. Ben bunu toggle'da kullanıyorum. Bu sizde hold olarak geliyor. Toggle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha pratik ve daha basit. Ben Gadget 1 ve Gadget 2'mi mouse'da kullanıyorum. Benim için daha pratik. Siz neye alıştıysanız öyle yapın. Ama benim tuşlarımı da deneyebilirsiniz. Bu şekilde daha pratik hissettim ben. Bu sizin lazer görüşünüze geçmenizi sağlıyor. Dürbünler arasındaki geçiş yapmanızı sağlıyor. Bu normalde sizde M. Ben onu G'ye atadım. Screen and Interaction kısmına ve Vehicle kısmına dokunmadım. Ama siz isterseniz Rescue kısmını diyoruz. Onu Show More dersek şuradaki Rescue kısmına Hold veya Toggle yapabiliriz. Size kalmış bir şey. Aynı şekilde Give Up'ta basılı tut yerine bas çek de yapabiliriz. Controller kısmı sizin kapatmanız veya açmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Controller Vibration bu sizin cihazınızın titremesini sağlıyor. Bunu kapatın. Kontrol kısmını, auto run kısmını bence kapalı kullanın veya auto tactical sprint olarak kullanın. Auto run kullanmayın çünkü bu oyunda iki adet koşma şeklimiz var. Bir tanesi normal sprint, Bir tanesi tactical sprint. Yani sizin daha hızlı koşmanızı sağlıyor. O yüzden ya kapalı ya da tactical olarak kullanmanız daha iyi olacaktır. Burada auto hold breath var. Normalde biz klavye mouse oyuncuları sıkarken shift'e basılı tutuyoruz nefes tutmak için. Sizde bu direkt açık hale geliyor. Bunu kapatın. Eğer kapatmazsanız sizin nefesiniz biter ve nefesiniz bittikten sonra silahınız çok saçma şekilde sağ sol yapar ve önünüzdeki adamı bile vuramazsınız. Auto kullanmak yerine off yapın. ADS Auto Lean Peek yapabilirsiniz. Bu sizin eğilmenizi sağlar. Ama tamamen size kalmış bir şey. Deneyin ve ona göre bakın. Peek Right Lean Peek'e tuş atayabilirsiniz. Sizin için daha iyi olacaktır. Veyahut da eğim alırken tuşlara basarak da sağ veya sol yatabilirsiniz. Nefesinizi aynı şekilde tutabilirsiniz. Screen kısmı. Burada Show Performance Parameter var. Bunu açtığınız zaman oyun içinde sağ üstte şurada sizin bilgisayarınız ne kadar ısındığını, ne kadar FPS aldığını, ne kadar pinginiz olduğunuzu görürsünüz. Ayrıyetten şurada Rotation Perspective var. Bu sizin siz döndüğünüz zaman haritanızın sizinle birlikte dönmesini sağlıyor. Bunu açmanızı öneririm. Çok işinize yarayacaktır. Grafik kısmında full low olarak kullanıyorum. Texture'lar medium, DLSS ve balanced kullanıyorum. Audio kısmında HRTF Objective Based, bu normalde off. Bunu alırsanız bir tık daha ayak seslerini duyabilirsiniz. Gereksiz konuşmacı seslerini kapatmak istiyorsanız oyun başında yüklenirken bir kadın veya erkek konuşuyor. Bununla kapatabilirsiniz. Aynı şekilde müzik kapatabilirsiniz. Buradan insanları sizin geçmişinize bakmasını istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Kimse bakamaz. Sadece siz görebilirsiniz. Arkadaşlık isteği atıp atmamasını seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, ayarlarımız bu kadardı. Şimdi oyun içine geçelim. Evet, oyun içine geçtik. Şu an size oyun içinde göstereceğim birkaç bir şey var. Bunların arasında göstereceğim ilk şey çok basit olan şey spotlama. Scroll tuşuna basarak düşman takımları spotlayabiliyoruz. Bu şekilde. Ve size spotlamak puan veriyor. Haritanızda gösteriyor. Adamları böyle bu şekilde görebiliyoruz. Evet. Diğer göstereceğim şey şu mermi kutuları. Mermi kutuları normalde size can dolduruyor. Ekranda gördüğünüz gibi heal yazdı. Bu genelde bilinmeyen gizli bir şey. Sadece mermi vermiyor. Roket veriyor, mermi veriyor, canlı yeniliyor. Bunu sakın unutmayın. Ayrıca mermi kutularını şu şekilde haritalardan M'ye basarak da yerlerini görebilirsiniz. Sizlere bir diğer göstermek istediğim şey, altı tuşuna bastığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor. Bunların yanına geldiğimiz zaman tamir edip kendimize savunma yeri kurabiliyoruz. Aynı şekilde bunu engineer'lar da yapabiliyor. Engineer'lar genelde uçak savar bilemediniz. Topları tamir edebiliyor. Ekstra ekstra şeyleri tamir edebiliyor. Bu şekilde. Siz bir adam öldürdüğünüz zaman ekranda gördünüz 220 puan aldım. Siz bu puanları harcayabiliyorsunuz. 5'e basılı tuttuğunuz zaman ekranınıza böyle bir menü çıkıyor. Yeteri kadar puanınız varsa, benim şu an smoke için puanım var. Seçtim. Bulunduğum konuma sis atmak istiyorum. Birazdan gelecek. Geliyor. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz puanları bu şekilde harcadık.
Evet, çoğu etrafta kullanılabilirlik şeyi gösterdiğimize göre şu an size oyun içinde kullanabileceğiniz hareketleri göstereceğim. Bilmiyorsanız eğer ikinci bir koşuş stilimiz var. İki kez shift'e basarak Tactical Sprint. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Genelde bu şekilde koşuyorlar. İlk olarak önümüzde bir cover var diyelim ve arkasında düşman var. Bu düşmanı vurmak için kendi vücudunuzu böyle açığa çıkarmanıza gerek yok. Direkt Q basarak o adamı vurabilirsiniz çok rahat bir şekilde veya E basarak. Şimdi size bunun kötü yanını göstereceğim. Siz normalde E bastığınız zaman vücudunuz daha fazla sağa çıkarıyorsunuz. Q bastığınız zaman daha az çıkarıyorsunuz. Bunun hemen size nasıl olduğunu göstereyim. Karşıdaki kişi sola yatmış durumda. Sağa yattığı gözüküyor gibi olabilir. Sizi yanıltmasın. Sola yatıyor şu an. Gördüğünüz gibi ne kadar az gözüküyor. Ve beni full HD görebiliyor şu an. Şu an kendisini görüyorsunuz. Sağ tarafa yatıyor. Şu şekilde. Sağ tarafa yattığı için vücudu ayağı ve kafa ve kol olarak çoğu vücudunun her bütün bölgesi neredeyse dışarıda. Sağ tarafa yatmayı çok fazla kullanmayın bu sebepten ötürü. Şimdi arkadaşlar oyunda drop shot diye bir şey var. Şimdi drop shot'ın ne olduğunu kod oyuncusu az çok aşinadır. Drop shot nedir? Hemen açıklayayım. Drop shot siz sıkarken yere yatmanız. Bu. Buna drop shot deniliyor. Normalde farklı oyunlarda siz yere yatarken sıkamıyorsunuz. Normalde bir saniye böyle 1-1,5 saniye bekleme oluyor ama bu oyunda yok direkt. Gördüğünüz gibi yere yatarken sıkabiliyorsunuz. Bunun ne gibi avantajları var, ne gibi dezavantajları var onları göstereceğim. Şimdi düşmanla karşılaştınız diyelim. Adam ne yapacaktır? Üst gövdeden başlayacaktır sıkmaya böyle. Normal bir oyuncu olarak. Ama siz yere yatacağınız için, o adama drop shot atacağınız için çoğu mermisinden kaçabileceksiniz. Şöyle bir eksi yanı var. Şimdi sizin drop shot yapacağınızı anlarsa kafanıza sıkabilir. Bu sayede siz daha çabuk ölürsünüz. O yüzden böyle bir kötü yanı var yani biraz 50-50. Ama çoğu durumlarda hayatınızı kurtaracaktır. Mesela drop shot'ı şu şekilde kullanabilirsiniz. Koşarsınız, zıplarsınız, drop shot. Veya yine aynı şekil bunu EQ'yu toggle almanız lazım yoksa başka şekilde yapamazsınız. Çünkü ben şu an birden fazla yaklaşık 3-4 tuş aynı anda basıyorum. O şekilde yapabiliyorum. Koşarsınız. Lean, drop shot. Koş, lean, drop shot. Oyun çoğu şey izin veriyor. Hiçbir şekilde engel yapmıyor. Bu aynı hareketi sen de yapar mısın ona? Evet, şu an benim yaptığım hareketi aynısını bana yapacak. Bu normal şekilde zıpladı, drop shot attı. Lean kullanarak drop shot attı. Gördüğünüz gibi. Agresif oyuncuysanız bu hareketi kullanmanızı tavsiye ederim.
Vurmanız daha zorlaşacaktır. Evet arkadaşlar, size şöyle bir hareket göstermek istiyorum. Bunu genelde oyunda birazcık ustalaştıktan sonra yapabilirsiniz. Çünkü az önce arkadaşıma denettim, kendisi yapamadı. Kendisinin de biraz saati var ama yapamadı. Biraz el çabukluğu ve pratiklik istiyor. Ve yapabilmemin diğer sebebi benim yere yatma tuşum V'de olması. Siz Z'deyken biraz daha zorlanabilirsiniz bu hareketi yaparken. Şimdi hemen hareketi göstereyim size. Şimdi koşarken siz gölgeme dikkat edin o sıra. Koşarken yere yatacaksınız. Ama siz animasyonu iptal edeceksiniz. Karakter normalde yere yatma animasyonuna girecek. Ama siz o sıra animasyonu iptal ettiğiniz için koşmaya devam edebileceksiniz. Nasıl? Hemen göstereyim. Gölgeme dikkat edin. Gördünüz mü? Bu karşı tarafın kafasını karıştıracaktır. Ben aslında koşuyorum. Ama animasyonum yere yatıyor. Bunu aynı şekilde sıkabilirsiniz bu arada. Hiçbir şekilde engel yok. Yatıyorum. Gördünüz mü? Sadece gölgeme bakın. Başka bir yere odaklanmayın. Tabancayı çekeyim. Zıpladığınız zaman iptal etti bu arada. Bıçakla. Gördünüz mü? Animasyonum aslında yere yatıyor ama ben hala hazırda koşuyorum.